Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde dünyada çok büyük bir olay oldu. NASA 7 aylık yolculuğunun ardından bir uzay aracı gönderdi Mars'a. Mars'tan ilk görüntüler geldiği anda gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Çünkü az önce evden çıktım ve ekmek almaya giderken bir de ne göreyim. Bizim Konyaaltı Belediyesi yıllar önce keşfetmiş zaten. Bakın görüntülerde NASA'nın bize Mars'tan gönderdiği görüntülerden hiçbir fark yok. Burası bizim mahallemiz. Yani nereye bakarsanız bakın Mars gibi. Tebrik ediyorum Konyaaltı Belediyesi. NASA gibi çalışıyorsunuz valla. Arkadaşlar selamlar. Bir önceki story'de yapmış olduğum eleştirel parodinin ardından Sayın Konyaaltı Belediye Başkanımız Semih Esen bizlere misafir olarak geldi. Birlikte çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Çok teşekkürler başkanım. Hızlıca geldiğiniz ve konuyla ilgilendiğiniz için. Gerçekten böyle eleştiriye açık olduğunuz için çok mutluyum. Biz gençler olarak bunu çok özlemiştik. Sayenizde tekrardan hatırladık. Çok sağ olun. Çay güzel miydi bu arada?
Çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs>